Bir Demet Tecrübelerim kanalına hoş geldiniz. Sosis balonlarla harika şekiller yapmaya devam ediyoruz. Bugün sizlere sosis balondan harika bir kalp yaptım. İki tane balondan yapaca- yaptım. Şu anda mavi ve pembeden yapacağız. İki tane mavi balon. Evet, şişirme aletimiz ve makasımızı kullanacağız. Şimdi bu kalplerimizi yan tarafa alıyoruz. Evet, balonlarımızı ucunda sekiz parmak boşluk kalacak şekilde şişiriyoruz. Bu önemli. sekiz parmak boşluk bırakın, yoksa yetmiyor. Çünkü çok katlama yapacağız. Evet, pembe balonumuzu şişirdik. Şimdi evet, şöyle göstereyim. sekiz parmak. Mavi balonumuzu da şişiriyoruz. Mavi balonumuzu da aynı şekilde sekiz parmak uzunluğunda şişiriyoruz. Evet, şişirdik. Şimdi iki balonu şöyle mavi balonumuzun ağız tarafını bağlayalım. Evet, iki balonu şöyle göstereyim ucunu, sekiz parmak. İki balonu birbirine bağlıyoruz. Şu şekilde. Evet, bağladık. Ve yapımına başlıyoruz. Şimdi mavi ile başlıyorum. Şöyle iki parmak uzunluğunda bir yuvarlak yapıyorum. Pembeden üç tane aynı uzunlukta yuvarlak yapacağım. bir, evet, iki, iki, mavi kaçtı. Maviyi tekrar düzelteyim. Evet. Ve üç. Şimdi bu mavi ile bunu birleştiriyorum. Bakın şöyle bir dörtlü olmuş oluyor. üç tane pembe, bir tane mavi şeklinde. Maviyi alt tarafa alıyorum her zaman. Evet. Şimdi iki tane mavi yapacağız. iki tane pembeden yuvarlak yapacağız. bir, iki. Evet. Pembeden de iki tane yapıyorum. bir, iki. Ve bunları birleştiriyorum. Evet, şu şekilde mavi yine alt tarafa aldım. Bakın şu şekilde oldu. Şimdi pembeden iki tane yapacağız. Maviden bir tane. Bu şekilde üç kere gideceğiz. bir, evet, iki tane pembe yuvarlak yapıyorum. Bir tane mavi yapıyorum ve bu yaptıklarımı birleştiriyorum. Evet. Şöyle birleştirdim. Evet, mavi tekrar alt aldım. Yine iki tane pembe, bir tane mavi yapacağız. İki tane pembe, bir, iki, evet.
iki. Evet, maviden de bir tane yapıp bunları yeniden, yeniden birleştireceğiz. Bakın şu şekilde. Evet. İkinci iki ve birliği yaptık. Tekrar yine iki ve bir yapacağız. Pembeden iki tane. bir. Evet. iki. Maviden bir tane yapıyoruz. bir. Evet, bunları birleştiriyorum. Şimdi bu aşamada kalbimizin orta kısmını yapmış yapacağız. Şöyle düzeltelim. Maviden üç tane ufak yuvarlak yapıyorum maviden. Evet, bir, iki, üç. Bir tane de pembeden yapıyorum ve bunları birleştiriyorum. Pembeden de yapıyorum bakın. Mavi kaçtı. Mavi tekrar yapıyorum. Evet. Mavinin üçüncüsüyle pembenin bir tanesini şu şekilde birleştirdim. Evet, maviyi alt aldım. Şimdi devamında yine aynı sisteme devam ediyoruz. İki tane pembeden yuvarlak yapacağım. Bir tane maviden. Evet, bir, iki. Şimdi maviden de bir tane yuvarlak yapıyorum ve bunları birleştiriyorum. Şu şekilde birleştirdim. Evet. Kalbimiz yavaş yavaş ortaya çıkmaya başladı. Evet, yine pembeden iki tane yuvarlak yapıyorum. Bir. Evet. İki. Maviden bir tane yapıyorum. Bir. Bu ikiliyle birliği şöyle birleştiriyorum. Evet. Son bir, iki ve bir yapacağız. Evet, maviyi alt tarafa alıyoruz tekrar. Pembeden iki tane yapıyorum. Bir, iki. Maviden bir tane yapıyorum. Ve bu ikili ve birliği birleştiriyoruz. Evet. Kavis vermek için bu şekilde yapıyoruz. Evet, mavi alt tarafa alalım tekrar. Şu şekilde. Evet. Şimdi burada iki tane mavi, iki tane pembe yapacağız. Evet, sonuna doğru geldik. Bir, İki tane pembe yaptık. İki tane de mavi yapıyorum. Bir, iki ve bu ikileri birleştiriyorum. Pembe kaçtı. Tekrar bir yaptık. Ve ikisini birleştirdik. Şu şekilde. Son şöyle düzenlemeleri yapalım. Bu geri kalan kısımlar fazlalık kısımlarımız. Evet. Kalbimiz oluşmak üzere. Şu fazlalık kısımları dikkatlice havasını kaçırıyorum. Bakın makasla ucunu kestim. Hafifçe havasını alıyorum. Evet. Bunu buraya güzelce bağlıyorum. Şöyle aradan geçirerekten. Geçirerek. Evet. Evet, bağladık. Şöyle. Şimdi şu pembeyi özellikle çok dikkatli patlatmam gerekiyor. Geri kaçmasın. Ucunda hafif bir hava deliği açıyorum şöyle makasla. Evet, havasını yavaş yavaş kaçırıyorum. Ve bu maviyle bu pembeyi tekrar birbiriyle bağlıyorum, bağlıyorum. Ve burayı sabitlemiş oluyorum. Bu fazlalık ipleri de keseceğiz makasla. Evet, şöyle makasla kestik. Şimdi şu kısımları, evet, şu kısımları birleştiriyorum. Evet. Bağladığımızda burayı kalbimiz tamamlanmış olacak. Evet, şöyle bağlıyorum. Bağladım. Ve kalbimiz tamamlandı. Şimdi son şekilleri veriyorum şöyle. Formunu düzeltelim. Evet. Harika bir kalp tasarlamış olduk. Sevdiklerimize güzel bir hediye yapabiliriz. Çocuklarımızla bir etkinlik yapabiliriz. Evet, kalbimizi şöyle bırakalım. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Abone değilseniz abone olur, like atar ve videomu paylaşırsanız memnun olurum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. İyi günler.